Herkese yeniden merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tavuklu bezelye yapıyoruz. Malzemelerimiz 1 adet tavuk göğsü, 300 gram bezelye, 1 adet patates, 1 adet havuç, 1 adet soğan, kekik, tuz, biber salçası, domates salçası. Hemen yapım aşamasına geçelim. Ocağımızın altını yakıyoruz. Göğüslerimizi tencereye alıyoruz. Ocağın altını en kısıkta yakıyoruz. Göğüslerimizi biraz soteliyoruz. Göğüslerimiz pişti. Şimdi içerisine 3 yemek kaşığı ayçiçek yağı koyuyorum. Daha sonra içerisine kekik ekliyorum. Daha sonra içerisine soğanlarımı ekliyorum. Bir diş de sarımsak atıyorum. Soğanlarımız ölene kadar güzelce pişiriyoruz. Daha sonra içerisine biber salçası ve domates salçası ekliyorum. Siz isterseniz sadece domates salçasıyla veya sadece biber salçasıyla da yapabilirsiniz. İçerisine havuçlarımı ve patateslerimi de atıyorum. Bunları güzelce kavurduktan sonra içerisine bezelyelerimi ekliyorum. Daha sonra tuzumu ekliyorum. Bir iki dakika bu şekilde kavuruyorum. Şimdi üzerine çıkacak kadar su ekliyorum.
Bu kadar yeterli. Eğer suyunu çekerse ve hala pişmemişse birazcık daha sıcak su ekleyebilirsiniz. Bunu daha hızlı olması için düdüklü tencerede de yapabilirsiniz. Çok kısa bir sürede de pişirebilirsiniz. Ağzını kapatıyoruz. 20 dakika kadar pişiriyoruz. Bezelyelerimiz ezilene kadar.